Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanında zil bildirim açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Ben sizlere arkadaşlar satış sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi FARMASI diye bir site arkadaşlar. Bu size ürün almayı nasıl alacağınız ürün arkadaşlar. Şimdi size tanıtım yapacağım. Sans'a giriyoruz arkadaşlar. Sans'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyor arkadaşlar. Evet, Sans ürünlerine geldik arkadaşlar. Evet, Sans ürünlerde bayan özel 34, 34, 36, 32, 92, 84, 84, 87 arkadaşlar. Bunlar da böyle fiyatlar var arkadaşlar. Böyle alabileceğiniz, bayanlar özel böyle alabileceğiniz fiyatlar var. Şimdi kataloğa tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar katalog fiyatımız, şimdi katalog fiyatı bu var. Geçiyoruz. Evet. 329 lira 59 arkadaşlar katalog fiyatı. 60 lirası 329 TL arkadaşlar. 330 TL bu fiyat böyle arkadaşlar. Bunlar da yeni çıktı arkadaşlar. 199 199 ikisi aynı fiyat. 29 30 30 bin lira. Eğer almak isterseniz linkini videonun altına koyacağım. Siz oraya girip inceleyip satın alabilirsiniz. Ben kargıyla yollarım size adresinizi arkadaşlar. Bu da 70 lira, bu da 70 TL arkadaşlar. Bayanlar özel. Bu da 100 lira, 70 lira bayanlar özel. Sunum almak istersin 100 lira. Evet, eğer uygun almak istersen şunlar 3 uygun, biri 100 lira arkadaşlar. 69 100 lira. Hangisi uygunsa katalog fiyatları bunlar, hangisi uygunsa onu alabilirsiniz arkadaşlar. 44 53 hangisi uygunsa diş macunu onu alabilirsiniz arkadaşlar. Şunu alabilirsiniz ya da şunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini seçerseniz onu alırsınız. Katalog fiyatıdır.
Çiçeksi meyveli 329 bayanlar özel. 329 erkekler özel. Çok güzel kokusu vardır. Alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi değişik bir parfüm. Değişik bir orta çiçekçi 49 230 319 50 lira. Bunlar milime göre değişiyor arkadaşlar. Milime göre değişiyor arkadaşlar. Şimdi katalog fiyatları 100 lira. Şimdi katalog göster farklı. Şimdi 129 110 lira katalog fiyatı. 89 89 katalog fiyatıdır. Katalog fiyatı 110 lira. 89 80 lira. 119 149 lira. 80 129 49 katalog fiyatı. 119 119 TL katalog fiyatı. Bunlardan alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan da alıp denersiniz. Bunu da alıp denersiniz arkadaşlar. Bunu da alıp denersiniz. Bunları da alıp denersiniz. Bunları da alıp denersiniz arkadaşlar. Bunları da alıp denersiniz. Bunları da alıp denersiniz arkadaşlar. Bunları da alıp denersiniz. Bunları da alıp denersiniz. Bunları da alıp denersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene aynı parfümler var burada, da alıp denersiniz. Buralarda alıp denersiniz arkadaşlar. Erkek, bayan alabilirsiniz arkadaşlar. Benim için burada katalog fiyatlarımız bunlar arkadaşlar. Fiyatları bunlar. Gösterdiğimiz için gelelim Tuna. Burada Tuna'nın ürünleri de vardır arkadaşlar. Böyle gösterdim. Şimdi ürünlerimizi gösteriyorum arkadaşlar. Ürünler zaten demin gösterdiğim, katalogda gösterdiğim parfüm şeylere gösterme şansım. Evet arkadaşlar, size katalogda gösterdim. Siz ayrıntını siteye girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afiyetler arasında. Bir daha da görüşürüz bir dahaki videoda. Bye bye.